Ünlü oyuncu Özge Özpirinççi'nin otuz beşinci yaş günü kutlaması evine yapılan polis baskınıyla bitti. Polisi harekete geçiren bir ihbardı. Polis kapıyı çaldıktan sonra içeriden çok sayıda ünlü isim çıktı ve neredeyse hepsi tepkiliydi.
Video kız video.
Arkadaşlarını topladı, otuz beşinci yaş gününü kutladı. Özge Özpirinççi'nin doğum günü partisinde polis kapıya dayandı. otuz beş yaşına basan Özge Özpirinççi doğum gününü kutlamak için yakın arkadaşlarıyla bir araya geldi. Ünlü isimlerin doğum günü pastasını kesmek için ilk durağı açık havadaki bir restoran oldu. Ancak güzel başlayan doğum günü burada bitmedi. İlerleyen saatlerde ünlü oyuncunun Sarıyer'deki evine gidildi.
Özge Hanım'ın doğum günüydü.
İyi akşamlar. Evet, kutladık.
İçeride eğlence geç saatlere kadar devam ederken dışarıda bir hareketlilik vardı. Gelen polisti. İddiaya göre komşuları ünlü oyuncuyu ihbar etmişti. Polislere kapıyı Özge Özpirinççi'nin sevgilisi Burak Yamantürk açtı.
Varsa yani savcılıktan bir arama izni. Arama izni de geliyor. Gelsin.
O esnada öfkelenen oyuncu çekim yapan basın mensuplarına öfke kustu. Polis kural ihlali yapılmadığı gerekçesiyle ceza uygulamadı ama partiden ayrılan ünlü isimler basın mensuplarını suçladı.
Polis baskını da oldu içeride.
Sağ olun sayenizde.
Özge Hanım otuz beş yaşına girdi. Beraberdik. Çok teşekkür ederiz.
Berrak Hanım, suçlu bizi mi görüyorsunuz?
Yapma, yapma, yapma güzel abi.
Hep negatif bir şey aranıyor gibi.
Parti hararetli geçen dakikaların ardından sona erdi.
Negatif şey mi?
Hayır, negatif değil.
Tamam.
Ben polis baskınını görmedim. Onu siz çağırdınız galiba.